Aslan Bey, bugün kral olma sırası sizde. Teşekkür ediyorum. Zaten normali buydu yani. Herkesin bir uzmanlık alanı var. <laughs> Affedersin ama kaç senelik krallık geçmişim var Aslan abim? Bana mı diyorsun lan? Kaç aylıksın sen yavrum? Kaç aylıksın? Hem benim soyadım kral. Ne konuşuyorsun sen? <laughs> Önceden bu rol verilecekti aga yani. Anlatabiliyor muyum yani? Hem dün sen kral değil miydin aslanım? Ne oldu yani? Ben bir şey dedim mi? Ha bugün de sen ol. <laughs> ah ulan ah. Ben üzülmeyeyim de kim üzülsün lan? Attan indim eşeğe bindim resmen ya. Neyse. Müşteri gelmeden ben gideyim bari. Ha unutmadan söyleyeyim. Bugün her beş dakika için beş bin lira alacaksınız. Ne? Ulan <laughs> <laughs> oh, beşer beş bini duyunca bir anda kendinden geçti. <laughs> nasıl geçmeyeyim abi, nasıl geçmeyeyim? Attan indim, eşeğe bindim, gene ata binme gibi bir durum söz konusu. Aferin lan, kelimelerle de oynuyorsun ha. Yavaş, e, Güzel, Yavar, e, soytarı dediğin öyle olacak zaten. <laughs> Senin öğrencinim abi. Ver evet, zirveye evet, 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 git bakayım. Çok uzun. Kral krallığını, soytarı soytarılığını bilecek. Aramızda mesafe olması lazım. Doğrudur. Abi. Anlatabiliyor muyum? Doğrudur kralım. Yani sen satenden, ben kadife denim yani. Ona göre. <laughs> Ulan acayip ol. Eve böyle mi gitsem, ne yapsam ya? <laughs> Eğlendireyim mi biraz seni abi? <laughs> Gerek yok. Ellerimin yani. üstünde yürüyebiliyorum ben. Zaten kralım. Yap bakayım. Bak. Yıldız kurabiye yap bakayım. <laughs> ben geri geri gidebiliyorum. İleri gidemiyorum. İleri gidemiyorsun. Tanmırı <laughs> gibi ya. Bir daha yapayım. İranlılara zarar verme. <gülüyor> <gülüyor> Aferin lan. Gel bakayım. Bir de takla at. Takla mı? He. Uh, ya onu yarın yapsan. At lan takleyi. Takla. Allah'a billahi kıralım hanımefendi. Lisanslı kıralım hem de yani. Öyle değil mi lan? Kral değil miyim ben? Dur, dur. Yakışıyor mu bu hareketler beyefendi? Rüya esnaf olacaksınız. Söyle. Kadına biraz sülük ikram etsinler. <laughs> Anne, sen fena bir ruh hastasısın. <laughs> Aslan Bey, ee, müşteriye sülük ikram edin. Biraz da misafirperver olun lütfen. Aman efendim kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Lütfen buyurun şöyle oturun. Gözünüzü seveyim şöyle oturun, buyurun. Lütfen hanımefendi. Hanımefendi şöyle geçin, oturun. <laughs> hanımefendiciğim yani inanır mısınız? Bizim dede mesleğidir bu. Bakın, dedem çok değerli bir insandır. Samimi söylüyorum hanımefendiciğim. Hatta ilk piranaları Türkiye'de yetiştiren biziz. Ondan sonra sürükler, hacamatlar falan o tür şeylerle uğraştık. Tabii. Ha? Lan oğlum getirsene sülükleri bak kulağım çınlıyor <laughs> sinirden. Tamam abi ama ben yapıştırmam söyleyeyim ha. Ne yapıştırması ya? Ben gidiyorum ya. Dur, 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 tut tut tut. Nereye gidiyorsun ya bacım gelsene. Ne yapıyorsun? Gel gel gel. gel. Aa, bırakın beni ya. Ya dur bir dakika. Ablacığım gözünü seveyim. Bir dakika abla bağırma ne bağırıyorsun ya? Hayvansever değil misiniz hanımefendi? Ya Türkiye bununla kaynıyor. Ne diyorsun ya? Zehirli kanı alıyor, zehirli kanı. Cildi bize çok iyi gelecek. Şu surata bak! Şu surata bak! Yaşlamışsın. Gözlerin altındaki çıkıklara, torbalara bak. Görüyor musun? Sürük ne yapıyor biliyor musun? Geziyor orada. Sakin sakin, sakin sakin. Alıyor gidiyor ya. Nasıldım abi? <laughs> Söylemeyin tamam. Beşer! Efendim abi. Gel buraya soytarım. E, ben gelirsem kaçar bu. Dur ben açıyorum o zaman. Abi istersen fazla uğraştırmayalım ya. Bu ne cüret ayol? Koskoca krala abi diyor. Ya Aslan be Bey bu ne cüret? Ee, küçücük soykarı size Asla abi diyor. Olmaz öyle şey. Ya bana abi demesene sen. Kralım ben. Kral. İnsanlarda da şey yaptı tutuyorsun hani onlardan. Abi anladım da altını işledik hadi. Ya kardeşim sen de kat dışına gelmiş kardeşim. Sen ayıp değil. Kral adam sen ya. Ne başka biri görse? Ya diyelim burada kamera memura varsa? Ayıp değil mi ya? Yap bak. <laughs> organik bunlar, <bir Gülüyor> organik. <laughs> Ya sus be! polis! İmdat! Koydum elini! İmdat! İmdat! güzellik salonuna git ya! İmdat! Ya, ya onu şey, ya! ya, ya, bırakın! Yapma! Ya, ya. Manyak gibi miyiz, ya? Ablacığım işeme bak, köpek gelecek buraya ya! Gözünü seveyim ya! Ay, ya İmdat! şurada tavşan hissediyor, sen işiyorsun! İşeme! <laughs> İyi günler. Akıl hastanesi mi? Burada iki tane deli var, vatandaşa saldırıyorlar. Çok acil, gelip alabilir misiniz? Ha bunu var <laughs> ya? Ya yanlış anlaşılmalar arkadaş. Bu şirin içinde ne vardı ya? Daha tuhaf şeyler oldu lan. Hafir! kardeşim ben kralım Bırakın. ya, vallahi kralım, bir yanlışlık var ya, majesteleriyim ben ya. Anlıyorum majesteleri, sakin ol Buyurun yani. majeste hazretleri. Buyurun efendim. Bir yanlışlık var, hakikaten var ya. Yani. Ağzım kuruyor benim Beşer ya. Birader, birader, ben aslan kralım, bir bardak su. Anlıyorum kralım, anlıyorum. Bir bardak su. Anlıyorum. Bir bardak su. Anlıyorum. Bir bard